Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Musa. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar, bu kanalda arkadaşlar ilk videom. Severseniz devamı da gelecek bu arada. Gerçekten arkadaşlar lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizin abone olmanız benim için çok önemli. Şimdi kendi hesabıma geçiyorum. Bu kuzenimin hesabıydı. Benim hesap arkadaşlar küçük kupa. Onun için kusura bakmayın. Müzik açalım biraz. Yeni savaşçı Edgar arkadaşlar. Çok güzel savaşçı. Ben bu konuda Edgar'ı beğeniyorum. Tekli savaşlarda çok iyi. Adama vurdukça da canı doluyor. Bu konuda çok iyi arkadaşlar. 2 like gelirse PUBG Mobile ile oynayabilir. I Light oynayabiliriz arkadaşlar. Merak etmeyin. Ultisi de kendi kendine doluyor bu arada arkadaşlar. Biraz kasıyor arkadaşlar, kusura bakmayın. Oha ya. Onu kestim. <laughs> Adamsın adam. O yükü alamayız. <laughs> Emoji de atalım.
Güzel bir maç olduğunu düşünüyorum. Allah açık. Oha. Arkadaşlar kulübümüze gelmeyi kesinlikle ama kesinlikle unutmuyorsunuz. Gerçekten güzel bir kulüp olmaya başladık. Şu an 10.000 1432 kupayız. Lütfen gelin arkadaşlar. Sizin gelmeniz benim için çok önemli arkadaşlar. Aile dostumuz açık. İsteyen gelebilir. Katılım sadece davetle yapıyorum arkadaşlar. İsteyen gelebilir. Şimdi biraz daha oynayalım. 2-3 el daha oynayalım. Çünkü ilk videom olduğu için. Yani YouTube'a yeni başladığım için arkadaşlar çok bilmiyorum oyunu. Yani ben de yeni başladım. O kuzenimin hesabı olduğu için kuzenimin. Arkadaşlar Brown eski kostümü gelecek. Çok güzel olabilir bu. Gördüğünüz gibi canı doluyor. Ve çok güzel kurtulduk gördüğünüz gibi. Efsane bir karakter yani. Efsanevi olarak getirseler daha iyi olabilirmiş. Ama çok saçma sesler çıkartmıyor ve bağırıyor. Beleş arkadaşlar rozet paketleri verdiler. Pin verdiler yani. Aa, ultisi doldu. Gelme. Gelme. Öldür onu. Hayır. Tamam gel. Aa! Arkadaşlar.
Yani bu konuda çok güzel bir şey oldu yani. Acaba bende Brock yok diye Brock direkt kostümünü alıp verecek midir? Onu hiç bilemem. Verirse çok güzel olur. Şu an 1000 kupa değil çünkü bu hesap. Arkadaşlar kuzenimin hesabında da video çekeceğim. Merak etmeyin. Yani. Ya Spike neden ya? Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır, hayır. Kesinlikle olmaz. Hayır, hayır, hayır. Şu yükü alalım. Yük. Diğer el hiç yükümüz yoktu. Adam öldürdüğümüzde almıştık. Abi Mobizen'den başka şey indirmeyeceksiniz arkadaşlar. Yüklem, video çekme şey. Diğerleri hep çakma çıkıyor. Yani video kaydedemiyorsunuz. Davut yapma oğlum. Davut. Aha lan. Bu ki çocuk beni keser bu arada. Her yük bir de bu 400 can veriyor. Davut'u kesti. Primo'nun bu arada arkadaşlar şeyi uzamış. Atış mesafesi uzamış. O güzel olmuş. Bakın gördüğünüz gibi efsane bir karakter. Arkadaşlar belki yarın Minecraft'ta çekebilirim. Pek bilmiyorum yani. Minecraft'ta çekebilirim. PUBG bile gelebilir arkadaşlar. Aycan. Aycan bana fokus olma. Lütfen. Create now bir şeyler diyor. Gel gel. Kaçma. Kaçma. Leave me alone. Gel. Atla. Gelme.
Adam vurmadan siz üstüne atlayabilirsiniz. Çok güzel bir şey bu arada. Bu Allah belanı. Tomar Aytekin. Bu güç puanı Edgar'a vereceğim. Çünkü çok düşük bir seviyede. Kuzenimin hesabında daha iyi seviyede. Bu arada hesap. Bu maçtan sonra videoyu bitirelim istiyorsanız arkadaşlar. Çünkü Kral Sibel. Aa, biz Edgar'ı yükseltmedik ki. Edgar'ı yükseltmedik arkadaşlar. Gideyim şuradaki iki yükü da alayım da. Üç yükümüz alsın bari. Sibel öldü. Bunlar da birbirleriyle kapışıyor. Gelme. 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 Hadi çabuk dol. Ulti. Hızlı dol ulti. Her an birisi gelebilir. Ay, bu buraya geliyordu bu arada.
Neyse arkadaşlar, birincilikle bitiremedik. Yapacak bir şey. Sizlerle burayı açmak istiyorum. 20 taş. 40 taşımız oldu. Bakalım dükkandan ne alabiliyoruz. 40 taşı. Rozet paketi 49 değil miydi? Aynen. Rozet paketi alamıyoruz. Ah be. Bandani taşeli ah bandani taşeli alsam mı acaba? Jackie ama Jackie istemem. 40 taş şimdi olacaktı. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Ha bu arada arkadaşlar, size benim yaptığım ateşi göstermek istiyorum. Çok güzel bir atış yapmıştım. Onu izleyebiliyor muyuz bilmiyorum. Bayağı geçti çünkü. Bir koltuğun şunla adama iki kişi aynı anda kestim. Bunu biliyorum. Bunlar değil, bunlar değil, bunlar hiç değil. Çok geçti. Oho, oh, oh. İkili girmiştim bu arada arkadaşlar. İkili, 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 ikili. İkili lazım bana. Bunlar değil. Bunlar hep Colt'la oynadığım zamanlar değil. Aa, gitmiş baksanıza. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.